Evet.
Evet, Azerbaycan'la ilgili bir film izleyeceğiz. Çıkışta da görüşlerimizi aktaracağız. Herkese selam olsun.
Mirbala Selimli, evet. Bugün Kırmızı Bahçe adlı Azerbaycan'ın e, filmi var. E, burada e, Atlas Sineması'nda gösterime girdi. Bütün Azerbaycan ve Türkiye'deki e, Azerbaycan kökenli Türkler burada. E, müthiş bir kalabalık var arka planda da gördüğünüz gibi. E, biz de heyecanla bu filmin e, galasında ilk defa seyredeceğiz. E, filmle ilgili görüşlerimizi hemen film sonrasında sizlerle paylaşmak isteriz. E, böyle bir etkinliği düzenlediği için başta Sayın Başkonsolosumuz olmak üzere Azerbaycan devlet yetkililerine teşekkür ediyoruz. Çünkü kısa metrajlı filmlerle Azerbaycan'ın hak davasının anlatılması lazım. Buradan bütün Türk dünyasına selamlar olsun.
Azerbaycan öyle diyorlar ya böyle. Yani iki devlet bir millet diye bizim kardeşimiz. Onların demeyeceğim, bizim filmimizi seyretmeye geldim bütün arkadaşlarımla beraber. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ayrıca
Bugün evet, Gagavuz Dostluk Kültür Derneği Başkanı olarak bugün e, Azerbaycan'ın e, kardeşlerimizin sinema günlerine geldik.
Bugün burada e, biliyorsunuz e, Cumhurbaşkanımızın bir kararı üzerinde e, kültürel anlamda iki ülke arasında bir e, kültürel faaliyetlere imza atılmış ve senelerdir biz Azerbaycan e, vatandaşları burada çok güzel projeler yapıyoruz. Şu an
Bugün İstanbul'da, İstanbul'un en ünlü bir sokağında, en ünlü sinema salonlarından birinde bir Azerbaycan filminin, hem de Qarabağ konusunda bir Azerbaycan filminin e, bakışına geldik. E, çok heyecan, çok sevinç ve çok gurur hissiyle geldik.
Konuşuyor. Bugün biz buradayız, çok gururluyuz. Azerbaycan filmlerinin burada gösterilmesi bizim için büyük hem uğurdur hem gururdur. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Yönetmenlere, aktörlara, Azerbaycan Kültür Mərkəzinin Ankara nəzdində, Ankara Böyükelçiliyimizin nəzdində olan Azerbaycan Kültür Mərkəzinin rəhbərlərinə və tüm daveti qəbul edib gələn misafirlərə hepsinə təşəkkür ederiz. Ayrıca da sizə təşəkkür ederiz ki, böyle bir günde herkesten röportaj alıyorsunuz, tanıtıyorsunuz, bilgi veriyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Tabii e, Türk tarihi gerçekten de hep söylüyoruz ya, acıların, çilelerin çok fazla olduğu, yaşandığı bir tarih. Ama bu tarihi belki de en anlamlı şekilde bugün bizlerle birlikte yaşatabilmenin en önemli yolu da filmler üzerinden gidiyor. Dolayısıyla da bugün seyredeceğimiz film aslında bizim hafızalarımızı tekrar canlı tutmak ve bizlere bir kez daha geçmişimizi hatırlatmak üzere çekilmiş bir film. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Tek Hedefimiz Eğitim Derneği kurucu başkanı Cem Yıldırımer. Öncelikle bugünkü organizasyona bizi davet ettiği için Ağrı Bülbül Azerbaycan Vizyon Tiyatro Derneği Başkanı Sayın Kemal Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Evet, bugün e, Azerbaycan'ın önemli eserlerinden birisi burada sergileniyor. Bu filmi birazdan göreceğiz biz.
Ben uzun illər Azərbaycan Dövlət Televiziyasında çalıştım.
Tamam.
Ee, yəni sanatçılarla çalıştım. Ee, bir de e, ben Ressamlar Birliği'ni...
Buradaki görev, Buradaki göreviniz ne? Ben hep...
buradaki görevim benim e, sergiler yapmak. Kendim...
Evet, şimdi e, İSTAT Kadın Kolları Başkanımız Nebahat Hanım'la bu Kırmızı Bahçe adlı filmle ilgili görüşlerini alacağız. Nebahat Hanım, e, lütfen niye geldiniz bugün buraya? Nedir konu? E, ne bek-
Şimdi şöyle bir şey, yani ne bekliyorsunuz derken e, beklediğimiz şey olduğu için geldik. Azerbaycan'ın çok güzel bir e, film gösterisi var, Kırmızı Bahçe diye. Biz de onu heyecanla bekliyoruz. Biraz sonra izlemeye geçeceğiz ve e, bunun devamını tabii ki bekliyoruz. İnşallah her şey başarıyla Türkiye-Azerbaycan kardeşliği içerisinde olup kültürümüzü, birliğimizi güçlendirmek adına herkese hayırlı günler diliyorum.
Herkese iyi akşamlar. Azerbaycan Kültürü Bakanlığı ve Türkiye Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın birlikte hazırlamış olduğu Kırmızı Bahçeli filmi izlemeye geldim. Çok heyecanlıyım. Böyle bir etkinliğin içinde olmaktan da çok mutluyum.
Selam dostlar. Ee, Azerbaycan Türkiye e, kültürünü pekiştirmek için Kırmızı Bahçe e, isimli bir film seyredeceğiz. Azerbaycan'a kucak dolusu e, sevgiler gönderiyoruz. Allah emanet olsunlar. Azerbaycan, Türkiye. Çok yaşa.
Merhaba, İSTAT yönetiminden e, yönetim üyesi olarak e, Kırmızı Bahçe filmini izlemeye geldim. Güzel bir ortam. E, umarım, e, eminim e, şey de çok güzeldir, film de çok güzeldir. Ta karşılardan geliyorum bunu izlemek için. E, hepimize iyi eğlenceler diliyorum. E, devamını da diliyorum.
Ee, sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Bu filmden çok öğreneceğimiz şeyler var. Bu filmi özellikle izlemek istiyorum.
Mən Sönməz Abbaslı, filologiya üzrə fəlsəfə doktoru, dosent. Bugün Çox gözəl bir tədbirdəyik. Qırmızı Bağ filminin təqdimat mərasimindəyik və burada bizim Türkiyəmizin, eyni zamanda Azərbaycanımızın tanınmış insanları, sənət adamları, elm adamları, ziyalılar yer alıbdır. Təşəkkür edirəm. Sağ olun.
Nə deyəcəm, amma selamlayıram hepinizi. Görməyə çox şadam. Bugün Azərbaycanın e, gecələrindən bir gecəsidir. Bizim bir filmimizin göstərisidir. İnşallah e, film hamının e, xoşuna gələr. Xoşuna gələr.
Merhaba bizi dinleyenler. Ben çok mutluyum bu günleri. Türk kardeşlerimin kenarındayım. Bu edebi faaliyetler, bu kültür faaliyetleri bizi çok güvendirir. Bizi birbirimize yapıştıran da dilimiz, edebiyatımız ve kültürümüzdür. Biz her bir insana saygı, hürmetimiz var. Biz amma edebiyatçıyıq. Yaşasın edebiyat sevenler. Sağ olsun bu günü bize yaradanlar. Teşekkür ederim.
Anadır arzulara her zaman Qarabağ, danışar dil dudağım tar kaman Qarabağ, Qarabağ can Qarabağ ana yurdum. Anadır arzulara her zaman Qarabağ, danışar dil dudağım tar kaman Qarabağ, Qarabağ can Qarabağ ana yurdum. Qarabağ can Qarabağ ana yurdum. Qarabağ, danışar dil dudağım tar kaman Qarabağ, Qarabağ can Qarabağ ana yurdum. Anadır arzularım tar kaman Qarabağ, danışar dil dudağım Qarabağ can Qarabağ ana yurdum. Çok teşekkür ederim.
Evet, Kırmızı Bağ ya da Kırmızı Bahçe filminin galasındayız. Şimdi film gösterisinden önce folklor gösterimiz var. Bunu düzenleyen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bravo.